Geçenlerde internetten bulduğum, el yazısıyla yazılmış eski bir günlük satın aldım. Günlük, unutulmuş bir ormanda kaybolan bir kaşife aitti. İlk başta sadece macera dolu bir hikaye sandım. Günlükte kaşifin ormanın derinliklerinde garip bir fısıltı duymaya başladığı yazıyordu. Başta rüzgar sandı ama fısıltı adını söylüyordu. Kaşif, fısıltının kaynağını bulmak için derinlere indikçe, ormanın daha da karanlıklaştığını fark etti. Ağaçlar çarpık, toprağın altında garip şekiller vardı. Bir sayfada, kaşif çizdiği bir resme odaklanmıştı. Ağaçların dallarından sarkan, soluk, bez bebekler. Günlükte bu bebeklerin fısıltıya eşlik ettiğini ve gözlerinin onu takip ettiğini yazıyordu. O an, odamda garip bir esinti hissettim. Pencerem kapalıydı. Sonraki sayfa korkunçtu. Kaşif, uyandığında yatağının etrafında o bez bebeklerin durduğunu yazmıştı. Hepsi ona bakıyordu. Ve o fısıltı, fısıltı şimdi bir şarkıya dönüşmüştü. O an kendi odamın köşesinden çok hafif bir tıkırtı sesi duydum. Sanki bir şey ahşap bir zeminde sallanıyordu. Günlüğün son sayfasına geldim. Yazılar titrek, aceleyle yazılmıştı. Onlar beni buldu. Ninnileri durmuyor. Gözleri hepsi bana bakıyor. Son kelimeler ise sadece bir çizimdi. Gözleri simsiyah, iplikle dikilmiş bir bez bebek. Tam o anda tıkırtı daha da netleşti. Yavaşça yatağımın kenarına baktım. Orada yerde bir çocuk oyuncağı gibi duran, iplikle dikilmiş, soluk bir bez bebek duruyordu. Ve gözleri, gözleri bana bakıyordu. Günlükten okuduğum o ninniyi duyar gibi oldum, fısıltı gibi ama şimdi çok yakındı. Bu bebek nereden gelmişti? Günlüğün sonundaki o çizim. Şimdi, her gece uykuya dalarken, o ninninin sesini duyuyorum. Ve bazen, gözlerimi açtığımda, odamdaki bebeklerin sayısının arttığını görüyorum. Çünkü o günlük, sadece bir hikaye değildi. Bir uyarıydı. Ve şimdi, o orman, benim odamın duvarları arasına sızdı.